Merhaba arkadaşlar. Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yaparak bana destek olmayı unutmayalım. Sağ alt köşedeki kırmızı abone ol butonuna basarak abone olabilir, zil butonunu da aktif hale getirerek çekmiş olduğum videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz. Kanala da abone olmak ücretsizdir. Evet, size şöyle yine sıralı modeli hazırladım. Hazırladığım modelim bu arkadaşlar. Bakın daha önce hazırlamış oldum. O kirpikli çiçek buketi gibi duran modelin yerine bu şekilde fıstıklar yaparak limona benzettim arkadaşlar. Şöyle bu şekilde model hazırladım. Şöyle bir de modelimi beyaz üzerinde de göstereyim limonumu arkadaşlar. Daha hoş ve zarif. Işık yansımasından dolayı belki gece çekimi net çıkmayabilir ama gerçekten çok hoş duruyor arkadaşlar. Bunu böyle bir de ütülendiği zaman arka tarafından incecik daha yapışık, hoş ve zarif duracak. Şöyle. Evet. Şimdi modelimizi anlatım kısmına geçerek tarif edelim. Evet. Şöyle ikişer zincir çekerek tülbentimin kenar tığlama işlemlerini hazırlıyorum ilk önce. 696 Nurgül'ün Tığ ve İğne Oyaları YouTube'un arama kısmına yazdığınız takdirde hemen arkadaşlar tülbent kenar tığlama işleminin püf noktaları karşınıza çıkacak. Köşe dönüm işlemi de o aynı videoda mevcut. Hatta böyle yorgan ipi gibi hani kıvıramayanlar için kolaylık olsun diye nasıl yapıldığı o videoda mevcut arkadaşlar. Her çeşit tığlama işlemini anlattım orada. Şimdi bakın arka tarafı unutuyoruz. İlk başlar gibi başlıyoruz. Şöyle iki zincirimizi sık iğnemizi sabitledikten sonra üzerine bir tane zincir çekiyoruz. Örümceği küçük, orta boy gibi düşünün arkadaşlar. Bir örümcek yapacağız. Bir zincirimi çektikten sonra ipimi uzattım. İpimi uzattığım boyutum örümceğimin uzunluğunu belirliyor. Şöyle bakın, bu uzunlukta bir örümcek hazırladım. Bunu iki tığ battı boyutu da düşünebilirsiniz örümceğinizi. Şöyle iki defa tığı doladım. 1, 2 ve 3. Üçüncü tığ battıya girdim. Şöyle 1, şöyle 2, 2 ve 2. Bu şekilde bakın şu uzunlukta bir trabzan yaptım. Eğer sizin tığ battılarınız daha minikse arkadaşlar üçüncüye de batabilirsiniz. Pardon, dördüncü yani. 3 tane atlayıp dördüncüye kapatabilirsiniz. Şimdi bakın çiçeğimiz için ilk önce 6 tane zincir çekiyorum.
Bunu trabzanın boşluk kısmından bakın. Trabzanın boş olan bu bel kısmından geçip yuvamı oluşturdum. Bu çiçeğim için, kırmızı çiçeğim için yuva. Şimdi yaprağım için iki tane zincir çekerek bir trabzan hazırlıyorum. Şöyle bir, şöyle iki ve iki. Böyle bakın. Bu tümseklikte bir yuva oldu. İki zincir çekiyorum. Buraya trabzanlardan yaprak oluşturacağım. Bir defa tığı doladım. Yapmış olduğum bu trabzanın ara kısmından girip 2 2 aldım. Evet, toplamda 8 tane. Kenardaki iki zincirle beraber bu şekilde trabzan yapacağız. 3 oldu. Şöyle 4, 5 kapattım. Bir defa doladım. Şöyle bir defa tığımı doluyorum. Evet, 2 ve 2. Bakın. Şöyle 2, 4, 6, 7. 7 tane arkadaşlar trabzanı yaptık. 8.ye buraya bakın yapmış olduğumuz bu ilk trabzanımıza kapattık. Yaprağımız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle yanında 6 zincirden bir yuva, trabzanın içine yapmış olduğumuz 7 tane ikili trabzan. Geriye kalan bu kısma da 6 tane sık iğne yapıyorum bakın. Bu şekilde. Şöyle sıyıralım yukarı doğru. Şöyle 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tanelik sık iğneden sonra şimdi aynı tığ battıya değil de bir sonrakine kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle yapmış olduğumuz yaprağımızı ve yuvamızı gösterelim. Böyle arkadaşlar birbirine yakın ve dik olması lazım. Yoksa bu geçiş zincirleri var bakın arka tarafında. Bu zincirleri çok çekmeniz gerekir. O da birbirine yakınlaştırmak için çok çirkin durur. O yüzden bu yapraklar şöyle dik dik birbirine yakın olacak. Bakın iki yaprağın arası. Şimdi bir tane daha yapalım. Hem yaprak arası da daha net anlaşılır. Evet bakın her örümcekten önce muhakkak dibine düzgün durması için zincirimizi çekiyorum. Orta boy örümceğimi şöyle uzatarak belirliyorum. İpimi uzattığım boyut örümceğimin büyüklüğü. 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek. Şöyle örümceğin üzerine iki defa dolayıp iki tığ battı atlayıp üçüncüye 1, 2, 2 ve 2.
Bakın hiç gerdirme olmayacak bu şekilde. Bir trabzan. Hemen 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Buraya trabzanın ara kısmına kapatıp bu çiçeğim için yuva. Hemen üzerine 2 tane zincir çekiyorum. Bir defa tığı doladım. Aynı yere şöyle bir, şöyle iki, şöyle iki, iki zincir boyutunda şöyle alarak 3 seferde trabzanı oluşturdum. Şimdi bu yuvaya 2 zincir, bir defa tığı doladım. 7 tane ikili trabzan yapacağız. Bakın zincirle beraber 2. Aynı şekilde şöyle 3, bir defa doladım. 4, 5, 6 ve 7. Bakın. Bu üçlü trabzanla yaptığımız yuvaya bu şekilde yaprağımızı hazırladık. Sık iğne ile buraya sabitliyorum. Bakın şöyle bu şekilde bir yuva. Şöyle tırnağıma da hafif oturmasını sağlıyorum yaprağımın. Geriye kalan bu trabzanın kısmına da 6 tane sık iğne yapacağım. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hemen bir sonrakine kapatıp şöyle bir zincirimi çekiyorum. Yapmış olduğumuz yaprağımıza bakayım arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şöyle ilk yaptığımızla ara mesafesi bu şekilde olsun ki bakın burada kırmızı çiçeği, buraya da kırmızı çiçeği yaptığında arka geçiş zinciri fazla uzamaması için bu şekilde duracak. Dik dik duracak arkadaşlar. Evet. Şöyle arkadaşlar taş gibi güzel bir limon yapmak istiyorsanız ipi güzelce incecik esnetmeniz gerekiyor. Bol iple bol su düşüyor bu fıstıklar. Böyle sert, bakın iç içine geçmiş fıstık istiyorsanız ipinizi güzelce esnetin. Evet, şimdi ilk başlar gibi başlıyoruz. Bakın ipimizi tığımıza tutturduk ve burada yapmış olduğumuz 6 zincirli yuvanın içerisine sık iğne ile sabitleyerek başlıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bu bizim ilmek boyutumuzu belirleyecek. Bir defa tığı doladım. Şöyle yeşil yuvaya girip 2 zincir boyutunda ipimi çektim. Her seferinde tığımızı doluyoruz. Bakın bu şekilde tığımı doladım. Yeşil yuvaya girip ilmek çıkardım. 2 oldu.
Şöyle 3, yine aynı işlem 4. Her seferinde ilmek çıkarınca şöyle tığımızı dolayıp bu şekilde 7 oldu. Bakın 8 tane yaptık. Bu limon boyutunu istediğiniz boyutta siz ayarlayabilirsiniz. Hepsini birden tığımdan çektim ve şöyle tepede bir sık iğne ile birleştirdim. Buraya 6 tane zincir çekiyorum. Bakın sıkı sıkı. 3, 4, 5, 6. Bu zincir sayısını da fıstığınızın boyutu belirler arkadaşlar. Daha dolgun limondan şöyle büyük olsun diyorsanız 10 tane daha fazla doldurabilirsiniz. Zincir sayısını da ona göre ayarlarsınız. Evet, 6 taneyi aynı şekilde bu ilmek yaptım. Bu yuvaya sık iğne ile sabitleyip şöyle geçiş köprüsü olarak da yine 8 zincir kullanıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincirimi çekip yine bu 6 zincirli yeşil yuvaya geçiş yapıyorum. Bu zincir sayısını da elinizin ayarına göre belirleyin. Yaprağında zaten şöyle alt kısmında kalıyor. 2 zincirimi çektim. Bir defa tığı doladım. Bakın bu şekilde giriyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle gece çekimi arkadaşlar. 7 ve 8. 8 tane ilmeğin hepsini bir buraya toplayıp şöyle tepe noktasında birleştiriyorum. 6 tane zincir çekiyorum. Sıkı sıkı. Hemen 6 zinciri buraya yeşil yuvaya kapatıp sabitledim. Şöyle 4, 5 sökülmemesi için hemen ipimizi çıkarıp şöyle bakın limonlarımız şöyle yakın plan göstereyim. Bu şekilde. İpinizi uzattığınız boyut ve doldurduğunuz dolgu boyutu sizin limonlarınızın büyüklüğünü, küçüklüğünü belirler arkadaşlar. Bunu aynı şekilde kırmızıyla yapılırsa domates olur veya fıstıkla, ilmekle uğraşamayan arkadaşlar bunu trabzanın 6 tane ikişer seferde alınan minik trabzanlarla da yapabilir. Papatya yaprağı gibi çok hoş durur. Evet. Şöyle yakın plan göstereyim arkadaşlar. Gerçekten çok hoş oldu. Sıralı model seven arkadaşlara böyle farklılıklarla genelde önceden çok isteniyordu bu sıralı modeller.
Tüm taktikleri nasıl yapılacağını da söyledim arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirin. Sizler de emekler için beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız kanalıma sevinirim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir de şöyle.